Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber kardeşimle E E Craft'ı bitirme oyunu oynayacağız abi. Bu arada birkaç turdur bakıyoruz arkadaşlar, yani bayağı bir turdur. Direkt arkadaşlar direkt e, kardeşimin bu arada sesi yok arkadaşlar. Ondan biraz özür dilerim. E, şimdi abi direkt geçelim şuraya.
Oha, golem var lan.
O golem var lan ilk defa. Ben uzun zamandır oynuyorum abi. İkinciden beri e, Buğra'yla beraber kaç dakikada bitireceğiz. Bunların hepsini bekleyeceğim bakalım. on dört tane, on dört tane, on dört tane, on dört tane. Çakmak lazım bize, çakmak lazım, çakmak lazım, çakmak lazım. Oğlum to şey topla, şey topla. Şöyle. Direkt abi.
Hemen gideceğiz mi?
Hayır hemen git. Tabii ki gidebiliriz abi. Oyunu da bitireceğiz yani. O kuleyi de bulmamız gerekiyor. Belki ilk seriden bitebilir. Daha fazla şey yapacağım. Golem nerede? Golem nerede? Golem nerede? Golem nerede?
Golemi öldürdü.
Hı, golem öldüreceğim. Şey çıkması lazım.
Bana hemen demir var.
Da, demir çıkması lazım. Demirle de çakmak yapacağım. Gel gel.
Vurmuyor lan. Gel gel. Bak. Tamam sen hadi.
Direkt abi çakıl taşı aramaya gidiyorum. Sen buralarda gidin abi. Daha çok şey yapacağız arkadaşlar. Yani şanslı olduğumuza bakmayın. Böyle daha yani görevlerimiz var bizim abi. Böyle hop direkt takmak taşı çıkmazsın be abi. Direkt bunu yap abi. Sonradan gel direkt.
Ne ara yaptın?
Çakmak taşı çıkıyor oğlum. Hem golemden de şey var. İki tane demirimiz kaldı. Çok iyi. Bu arada direkt git.
Tamam direkt yap.
Direkt tak tak tak. Hop tak. Tak tak tak. Şöyle. Böyle çıkamıyorum maalesef. Tak.
Bu niye toprağı böyle yaptın?
Tak tak. Golem bana vurmasın diye.
Hayır hayır yani. Buradaki başarı. Bir kat daha yapsın. Yap bakayım. Uh.
Oldu be abi. Bu görüntüyü kim beğenmez ki arkadaşlar.
Gidiyorum.
Daha, daha gitme, daha gitme, daha gitme. Daha gitme.
Lan gidiyorum. Gir gir.
Tamam bekle.
Oyunu bitireceğiz.
Ama daha böyle daha görevlerimiz var bak. İlk görev tamamlandı abi bu yerden sonra bak. Şu şeyleri daha keseceğiz bak. Daha böyle daha çok şey yapacağız oğlum.
Benim canım az bu arada.
Kaç yılın senin mi? Benim de az ya. Diğer dünyaya dönmemiz lazım arkadaşlar. Aşağı sakın atlama. Yoksa atlama atlama.
Değil mi? Kaldım, atladım. Ölmedim zannettim, öldüm ha.
Hem şeylerden de toplayacağız arkadaşlar.
Gel
Daha çok şey yapacağız bu arada. Direkt böyle havadan bakınca çok güzel bir yer.
böyle bir gelişmemiz lazım arkadaşlar.
Yani burada gaz keseceğim ama ben istesem gaz keserim bu arada burada.
Hayalet.
Evet hayal keserim yani. Bayağı kolaydır diye düşünüyorum aslında.
Hızlı bitirmeye çalışalım da yemek falan bulalım. Ama
Direkt abi ben direkt buralardan kalmaya başlayacağım abi. Daha çok şey yapacağız arkadaşlar yani.
ee,
Direkt bitirdim diye bir video atamam ben buraya. Daha ben görevleri belirledim abi. Ee, her video bir tane yani üç tane görev yapmaya çalışalım direkt. Abi her zaman gibi ilk başta iki tane demir. Bu taş devrine geçirdin abi. En devrine geçtik bayağı iyi.
bana versene bir, bana demir bir şey yapsana.
Balta attım bak attım. Ne? Bu arada daha fazla şeyler de yapacağız ya. Bayağı iyi şeyler yapacağız abi bu seride. Hop. Bak arkadaşlar. Bu arada ben altıma ne giyiyorum?
Bir şey hadi bakayım.
Yo. Bak. Ha, bak.
Oha belli olmuyor lan.
<laughs> Artık bu beyaz zırhlar benim efendim. Beyaz zırhların efendisiyim oğlum ben. Direkt abi yap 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 yap. Direkt aşağı gideceğiz şimdi. Şöyle direkt. Ben sana özel yapacağım abi.
Ben bunu nereye koyayım?
Ne?
Ben bunu şeye koyacağım, dur.
Nereye koy? Yanına mı?
Ender'e koyacağım, durun.
Evet, ende daha çok gelişmemiz lazım oğlum. Ende gidersek şimdi direkt gidiyor olabiliriz. Beni öldürsene be. Beni öldürsene be. Beni öldürsene be. Eşyalarımı alma ama. Beni öldürüp eşyalarımı alma. Uzaktan öldür, uzaktan öyle.
Dur bakayım. Aa.
Sakın eşyalarımı alma baba. Son üç can bak, üç vuruş. Bir. İki.
Vurulmuyor. Dur dur.
Sen beni mesela. Yani daha fazla çok gelişeceğiz bu alemde arkadaşlar. Ama bu göle e, go, bir golem daha lazım. Eğer çok fazla zengin olursak abi bu köyü korumamız lazım.
Ben direkt buradan kazmaya başlıyorum ha.
Tamam kardeşim, ben direkt kazmaya başlayacağım şöyle topu.
Demir buldum.
Korku değil değil mi bu?
Vallahi değil. Bak.
Bakayım. Pek yanına gelmeyeyim. Aa, demir olmuş la. Helal olsun çocuğa. Ben de şuradan kazacağım ha. Ben hala demir bir şey bulamadım.
Aa.
Şu anlık full çöp ilerliyorum.
Aa, bir tane demir çıktı. Aa ne bir tane demiri lan. Ben direkt fırına gideceğim.
Sen yap, direkt demir kılıç yapalım abim. Biraz endi yoklayalım.
Aa demir buldum.
Nasıl fikir? Direkt endi yoklayalım. Nasıl fikir?
Bilmem.
Demir şey yap. Ben sana demir kılıç yapayım. Sen kaç tane var sende?
üç dört.
Ha, o zaman gel. Hadi direkt çık abi. Direkt çık abi. Direkt çık abi.
Bari yol yaparak çıkayım da.
Gel bir kılıç daha yaptım senin için, gel. Yapma şunu ben. Al.
Aa.
Gel, al.
Ne ara yaptın?
Ben de iki tane daha demir vardı. Üç tane demir çıkmıştım. Gel direkt gidelim abi. Direkt pantolonumu da giyiyorum abi. Direkt.
Bu arada benim canım az. Ben bunu eşyalarımı koyuyorum. Beni öldür.
Hmm, gel ama.
Beni öldürsün. Benim eşyalarımı alma.
Sadece şunları aldım.
Yo onları sandığa bırak. Onları sandığa bırak, ben geliyorum.
Ben seni bekliyorum. Hayır, ben seni bekliyorum buralarda. Oo. Oo, oo. Ama ben buradan buraya atlayan bir insanım ama abi. İnsanı korkutuyor. Aşağı gitmemiz imkansız gibi bir şey abi. Aşağı gidersek ya slime küpümüz olmalı.
Eşyalarımı at.
Eşyaların orada, eşyaların orada.
Dur demir almayacağım.
Tamam. Buradan, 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 buradan.
Neredesin?
Oğlum neden direkt aşağı atladı?
Aşağıda slime var.
Evet onu gördüm direkt. Ve direkt şu mantarları al.
Ama şey slime. Devil.
He he.
Devil değil mi?
Yo değil değil lan. Ben de bilmiyorum ki. Buralarda öyle şeyler var. Dikkatli ol. Bunlar sınırsız oğlum. Sınırsız kaynak.
Ghost var. Ghost var. Ghost var.
Nerede?
Biz cehennem köprüsünü nasıl atlıyor? Gel gel Ghost. Ghost'um yukarı doğru.
Bana doğru gel, bana doğru gel, bana doğru gel. Bana doğru gel canım bir, canım bir, canım bir.
Canımız azalmaya başladı bence.
Bu gaz nerede oğlum?
Alınmıyor. Çıkalım benim canım azalmaya başladı. Bir can daha sonra yavaşlayacağım. Ghost var evet. Yukarıda.
Nerede?
Yavaş. Bu taraflarda. Ön taraflarda. Bak gördüm. Şu yukarıda bir şey var. Hadi gidelim ya.
Öldüren yukarı çıkar çıkmaz eşyalarımı koyduktan sonra. Oğlum buraya gelişmemiz
Beni de öldür lan. Kattım lan.
Alttan kılıcı koymuştum. Gece olmuş zombiler bir telaş içinde. Hop.
Beni de öldür. Şey eşyalarını doğru.
Sen ölsen aşağı atlayıp.
Lan, lan zombi. Abi ya.
Önümüzdeki olta yapsam, oltayla da adamları seslendim lan.
Bir tane şey yapabiliriz bu arada.
Evet.
Hmm. Balık ayağı.
Oğlum benim yerde vardı lan. Direkt gir abi ya, buralar sıkıntı.
Crafting table almam lazım dur.
Benim kırk dört tane odunum var. Demir kılıcımı alayım ben abi.
Geldim.
Gel. Direkt ben şeyin yanına gidiyorum, çok yavaş bir.
Olta yaptım.
Benim de oltam var şu anlık. Kastı bir daha görev verirsem onun eline vereceğim de. Yani attığı şeyi vereceğim arkadaşlar eline.
Ama ghost orada.
Evet buralarda.
Yukarıda işte.
Hop hop hop. Ah ben düşmeyecektim şöyle. Hop hop. Burada hızlı koşmamaya e, gayret ediyorum.
Aa ghost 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 ghost.
Nerede nerede?
Bak gel.
Görün.
Attım. Gel gel. Oğlum sana atıyor.
Garanti kan kılıcı aldım, kılıcı almadım deme.
Kılıcı aldım ben attım.
Lanet olsun bebeğim, lanet olsun işte. Tamam, Ghost alma görevim bitti. Şu Piggy'lerden kaldı. Piggy'leri alacağız. Senin kılıcın nerede?
Şey ben önümde.
Kılıcın nerede? Hasar vermem için böyle çekip çekip atıyorum. Ya.
Altın parçacık geldi.
Ben güzel abi. Şimdi bu Piggy'lerin toplu şimdi ikinci görevimizi yapalım abi direkt. Bu Piggy'lerin abi.
Bu arada canım çok az.
Yani sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Arkadan Piggy geliyor. Arkadan Piggy geliyor. O Piggy'yi almamız lazım. Sık abi. Abi dur, ölebilirim. Ölebilirim, ölebilirim.
Yapma. Bak kod geldi.
Yok beni bekle. Abi en çok sıkıntı bir yer.
Altın. Aldım.
Aldım. Oo tamam abi. Altın yaptık direkt abi. Ben normalde abi bu şeyin içinden altın parçacık arayacak.
Tamam abi git git. Bu da gitti.
Ghost.
Bilmiyorum o öldü.
Benim eşyalarımı alsaydın.
Aldım. Öldüm ben.
Koy geliyor.
Alt, altına bunlar.
Biliyorum abi. Bekle geliyorum ben ya.
Abi bak Ghost burada.
Bu ne lan? Biri bana atıyor. Dikkat. İki tane mi var?
Evet, bir tane var. Bir tane cici ettim az önce. Sen de bir yakınlaşsana bro. Sen de bir yakınlaş bak. Şimdi bak şimdi edile vereceğim bak. Sen de gideceksin kardeşim.
Ne taraftaydı?
Ben bu yerlerde biraz kontrolsüz yani biraz şey olabilir yani.
Nerede lan? Dur oyun bak.
Gel bir yakın bana hadi gel gel. Seni severim bak gel.
Oy.
Ya vurdu ya.
Nerede?
Şurada yukarıdan.
Oldu bebeğim. Oldu. Aa. Hop bir şey geldi bana.
Evet. Ben direkt yukarı çıkıyorum abi şeyimi almak için. Oho.
Arkadaşlar biraz zor geçeceğiz burayı galiba.
Eşyalarımız gitmesin yani bu istiyoruz sadece demir ya. Sıfırdan başlamak istemiyoruz arkadaşlar. Ee, yani eşyalarımız gitmesi çok güzel olacak.
Ya.
Evet bir daha. Bak buranın
Ya beni bırakma bu okçu. Oğlum acım büyük senden ha. Ben sana söyleyeyim. Öldür lan. Öldür lan.
zaten garanti.
Oha.
Oo arkadaşlar, videonun burada sonuna gelelim. Eşyalar karşıma kardeşim gizli deyimiyle kontrol eder. Görüşmek üzere, bay bay. Like atıp kanalıma abone olmayı unutmayın. Bu serinin devamı için üç like.